Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik kitabı iki yüz doksan altı, iki yüz doksan yedi ve iki yüz doksan sekizinci sayfaları işleyeceğiz. Konumuz alanı tahmin etme cevapları. Yaşadığınız şehrin şeklini haritalarda ve turizm broşürlerinde görebilirsiniz. Aşağıda aynı ölçekte çizilmiş üç şehrin haritadaki şekli bulunmaktadır. Bu illerden hangisinin alanı en büyüktür? Çorum alan olarak en büyüktür. Sizce yaşadığınız şehir seksen bir il içerisinde haritadaki şekil büyüklüğü açısından kaçıncı sıradadır? Ankara üçüncü sırada, İstanbul altmış dördüncü sırada, Adana on beşinci sırada, İzmir yirmi üçüncü sırada, Antalya altıncı sıradadır. Siz de evinizde bir odanın tabanının alanını, alanı, bil-, alanı bildiğiniz bir nesneden yararlanarak tahmin ediniz. Metre yardımıyla ölçüm yapabilirsiniz. Aşağıda verilen nesnelerin alanlarını tahmin etmek için hangi alan ölçü birimlerini kullanırsınız? Kitabınızın sayfası santimetre kare, sınıfınızdaki tahta santimetre kare, okulunuzun bahçesi metrekare, tenis masası metrekare. Sınıfınızın tabanını parkeyle kaplamak için en az kaç metrekare parke gerekeceğini tahmin ediniz. En az altmış tane parke gerekir. Yandaki tabloda verilen bölgelerin alanlarını tahmin etmede kullanılabilecek uygun ölçü birimlerini karşısına işaretleyiniz. Masanın yüzeyi santimetre kare, futbol sahası metrekare, ayakkabının tabanı santimetre kare, odanın tabanı metrekare, çiçek bahçesi metrekare. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemize de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.